Allah kurtarsın.
Sağ ol babam. Geçmiş olsun babam. Öpüyorum.
Allah kurtarsın.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol babam.
Sen de.
Geçmiş olsun babam.
Sağ ol dayı. Allah kurtarsın.
Sağ ol babam.
Yolun açık olsun babam.
Allah kurtarsın oğlum.
Babam geçmiş olsun.
Oğlum biz özgürlüğe değil, mezara girmeye çıkıyoruz.
Eyvallah babam. Kendine iyi bak baba. Sen eski topraksın. Bunu da atlatırsın.
Oğlum bugüne kadar ölümden korkmadık. Bundan sonra da korkacak değiliz. Kaderimiz neyse o. Kızım buraya gelecek. İtiraz istemem. Seni buradan çıkarmanın her yolunu deneyecek. Ondan sonrası bende. Buradan çıkar çıkmazsa hemen yanıma. Bana bakın. Bundan sonra bu adamın bir dediğini iki etmeyeceksiniz. Ne isterse yapacaksınız.
Emredersin baba.
Tamam. Bu adam bundan sonra benim evladımdır. Ona göre.
Mahur kızım uyanmadı mı hala?
Uyanmıştı, gelir şimdi.
Hamiyet Hanım kahvaltı hazır.
Teşekkür ederim. Mahur inmedi mi daha?
İner şimdi. Ben size doğru dürüst teşekkür edemedim. Bizi aç açıkta bırakmadınız. Allah sizden razı olsun.
Hiç olur mu öyle şey? Siz bana Aziz'in yadigarlarısınız. Anca beraber kanca beraber.
Sağ olun.
Kuzum benim, ben de seni çok özledim. Ama en kısa zamanda geleceğim zaten yanınıza.
Kiminle konuşuyorsun?
Oğuz'la.
Ay çok selam söyle.
Bak, bak halamın da çok selamı var. Çok öpüyormuş seni. Annen nasıl? Firuzan ne yapıyor? <laughs> Gördüm, gördüm tabii. Görmez miyim? Ben geldiğimde de gideriz ama oraya beraber, değil mi? Tamam. Tamam, hadi ben de seni çok öpüyorum. Selam söyle herkese. Hadi bay bay.
Nasıllarmış?
İyiler vallahi hala. Keyifleri yerinde.
Olmasın mı canım? Firuzan Hanım şimdi İtalya'nın tozunu attırıyordur.
Oturuyordur vallahi.
Hadi gel. Kahvaltı hazır.
Hala yok. Benim çıkmam lazım ya.
Mahur Hanım, ben de gelebilir miyim?
Gel tabii. Gel birlikte gidelim.
Hemen üstüme bir şey alıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Celal Kün. Avukat Dilara Karagöz.
Fuat babanın kızısınız.
Evet. Otursana. Babama neler anlattıysan seni çok sevmiş. İlla çıkacak diyor.
O nasıl?
İyi. Ama kemoterapi istemiyor. Neyse biz konumuza dönelim. Bana her şeyi baştan anlatır mısın? Mesela istihbarata çalışıyormuşsun. İfadende geçiyor.
Bu gizli bir bilgi.
Tamam, benim işim de bu zaten. Gizli bilgilere ulaşmak. Ama benim kafamın takıldığı bir şey var. İstihbaratla çalışıyorsun. Tamam. Peki seni niye buradan kurtarmıyorlar? Madem suçsuzsun.
Ben artık istihbaratla çalışmıyorum. Yalnız başıma.
Tamam. Ama bana bilgi vermek zorundasın. Bu gizli bir bilgi de olsa buna ihtiyacımız var. Dosyanı tekrar açacağız. Ya bu neredeyse bir sene de sürebilir. Zaten dosyan başka bir savcıya gitti. O da sana sorular soracaktır. O yüzden her şeyi bilmek zorundayım. Anlaştık mı?
Belki. Tamam bayan.
Bayan?
Bayan.
Dilara demen yeterli.
Tamam bayan.
Dilara.
Celal Kün. Eski askerim. Özel kuvvetçiydim.